Ha. Herhalde Sampurna'nın müzik öğretmeni geldi.
Kopa, beni tanımadın mı yoksa? Hani anneni rüyamda görmüştüm, hatırlıyor musun?
Bu kız eve nasıl girdi Bondita? Annemin kıyafetlerinin üzerinde ne işi var bunun ha? Bondita söylesene.
Bilmiyorum avukat bey. Onu gördüğüme ben de senin kadar şaşkınım. Gerçekten.
Kes dua etmeyi. Ver şunu bana. Eve nasıl girdin? Mabette ne işin var senin?
Ben getirdim onu.
Peki neden amca? Seninle konuşmadık mı bu konuyu? Bu kıza inanma. Sahtekarın teki o demedim mi ben sana? Söyle bana. Annemi rüyasında görmesinin imkansız olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu kız bir yalancı.
Hayır, yalancı değil. Anirudh, yıllar evvel mutfağın iki kapısı olduğunu bile biliyor bu kız. Kesinlikle doğru söylüyor.
Öyle mi? Yani sırf mutfağın bir vakitler iki kapısı olduğunu biliyor diye annemin ruhuyla konuştuğuna mı inanacağız? Amca tahmin etmiş olamaz mı?
Evet, olabilir tabii.
O halde...
Kafası çalışan bir sen varsın ha? Ben aptalım öyle mi? Hiçbir hayat tecrübem de yok.
Aha.
Öyle değil mi?
Amca.
Kız çağırmadan evvel ona bir sürü soru sorarak onu sınava tabi tuttum ben tabii ki. Annenin nasıl öldüğünü de sordum ona. Ne zaman, nasıl ve saat kaçta? Bak Anirudh, sen kabul etsen de etmesen de bu kız bütün sorulara doğru cevap verdi. Bu yüzden kesinlikle o olmalı. Ve o bana dedi ki...
Hatırlamıyor musun Bay Triloçan? Oruç günüydü. O gün oruçluydu ve çocuklara sütlaç hazırlamıştı.
O günü asla unutamam Anirudh, kesinlikle. Elindeki sütlaç dolu o tepsiyi fırlatışını. Bu, bu ipi mabedin yakınlarında bulmuştuk, hatırlıyor musun? Sana ve kardeşlerine takmak için eve getirmişti. Ama şimdi bak, Tanrı'nın bir mucizesi gerçekleşti. Tanrı bir kere daha Şubra ve Bondita sayesinde o kutsal ipin buraya gelmesini sağladı. Bu, Şubra'nın annenle bağı olduğuna inanman için yeterli bir delil değil mi?
Değil amca. Hayır, asla inanmıyorum buna. Kusura bakma. İnanmıyorum ve kimsenin inanmasına da müsaade etmeyeceğim ben. Çünkü bu doğru değil.
Ben de dualarla paklanmış evime bir dul getirmeni doğru bulmuyorum Anirudh. Beni anlıyorsundur umarım. Ama sen onun bu evde serbestçe dolaşmasına müsaade ediyorsun. Hiçbir şey olmamış gibi dullukla alakalı törenleri de yapmadın Anirudh.
Amca.
Fakat ben her zaman öfkeme hakim olmayı başardım. Aklın estiği gibi davranmana izin veremem. Sen ne dersen de ben bu kızın annenle bir bağı olduğundan adım gibi eminim oğlum.
Nasıl?
Yedi amca, bu kız sandığın gibi biri...
Bondita, ondan herhangi biri gibi bahsedemezsin kızım. Onun kayınvalidenle bir bağı var. Saygılı ol lütfen. Ona hitap ederken ve ondan bahsederken ismini kullan, ha?
Hayır Bondita. Ona ismiyle hitap etmek zorunda değilsin Bondita. Kim ne söylerse söylesin, şayet yanlış bir şey varsa dinlemek mecburiyetinde değilsin. Anladın mı?
Ne, ne, neden kafanı sallıyorsun sen? Yanlış olan kocan, ben değilim, tamam mı?
Ben... Ben yanlış ne söyledim ki amca?
Hem ben ne zaman yanlış bir şey söyledim? Cevap ver Bondita. Kocana söyle, madem avukat Şubra'yı sorgulasın. Sorgula onu.
Sorgula ki içindeki o şüpheden kurtul. Fakat anlamsız yere işi inada bindirme lütfen. Çünkü ben bunu kabul etmeyeceğim. Söyle, söyle kocana. Hadi.
Avukat bey, amcam dedi ki bana...
Amcamın ne söylediğini duydum. Sen de ona de ki bu kız bir sahtekar ve ben bundan eminim.
Amcacığım,
Duydum, kulaklarım işitiyor çok şükür. Sor bakalım, ne yapmak istiyormuş? Sorsana.
avukat bey, amcacığım, kocam kasanın anahtarını ona versin diyor.
Ne? Neden? Annesi hayattayken ona verişim hariç anahtarı kimseye vermedim. Anahtarlar hep bendeydi. Sor bakalım neden istiyormuş? Hadi sorsana, sor.
Duydun mu? Onu duydun mu Bondita? Anahtarlar sadece ondaymış ve başka kimse de değilmiş. Onun dışında anahtarları sadece annem taşıyormuş. Öyle mi? Öyle dedi değil mi?
Öyle dedim, neden tekrarlıyorsun? Ne demeye çalışıyorsun? Neden? Kelimelerim mi tükendi şimdi bakalım ha?
Amca, bence tartışmaya devam etmenin hiçbir anlamı yok. Annem hariç kimsenin anahtarı olmadığını sen söyledin. Bu çok kafa karıştırıcı. Onca yıldır ne kasa değişti ne de anahtarlar. Bunu nasıl anlayacağız? Hangi anahtar kasanın biliyor mu acaba? Çünkü çünkü senden başka bunu bilen bir tek kişi vardı amca. O da benim annemdi.
Ve hiçbir şey değişmediği için Şobra'yı sınava tabi tutabiliriz. Kasayı açacak anahtarın hangisi olduğunu onca anahtar içinden seçip bulması gerekiyor.
<laughs> Ne var? Ne varmış bunda Anirudh? Ben eminim ki Şubra bu kasayı bir kere de açabilir.
Al, al ver ona anahtarları.
Ben de kasayı açamayacağından oldukça eminim amca. Bundan eminim. Ve ve daha kasayı açmadan suçlunun kim olduğunu öğreneceğiz.
Bütün her şeyi hatırlıyorum ama bana bundan bahsetmedi. Ne yapacağım şimdi?
Kasa anahtarından bahsetmeyi unuttum. Ne yapacak şimdi? Umarım her şeyi berbat etmez. Umarım bir sorun çıkmaz.
Bondita anahtarları ver. Hemen. Şimdi. Korkma. Anahtarları al ve hangisi doğru anahtar bize göster hadi. Hadi.
Şubra canım.
Amca amca. Henüz bir şey ispatlanmış değil. Al anahtarları hadi.
Anirudh, ona bakarsan annenle bir bağ olup olmadığı da henüz ispatlanmış değil.
Ama sonuçta anahtarları alması gerekir.
İşleri berbat edersen bana çok kızar. Ne yapacağım şimdi? Hangisi kasanın anahtarı nereden bileceğim ki?
Evle ilgili sana birçok soru soracaklar. Seni çokça sınava tabi tutacaklar. Bazı soruların cevabını bilebilirsin. Bazılarını da bilemeyebilirsin. Sakın panik yapma. Çünkü ben yardım için daima orada olacağım. Fakat her daim dikkatli olman gerekiyor. Sakinliğini koru. Çünkü herkesin içindeyken bile işaret edebilirim sana. Fakat tek kelime edemem. O yüzden beni iyi izlemelisin.
Tamam.
Tamam mı? O yüzden benden gelecek işaretlere göre davran. Ve hataya asla mahal vermemelisin. Beni iyi anladın mı? Söyle. Hı?
Evet. Avukat Bey, dikkat et.
Dolap!
Şubra! Şubra, iyi misin?
Evet.
Anirudh, iyi misin?
Gayet iyiyim amca. Merak etme. Ama artık bu kızın kötü niyetinden oldukça eminim. Ve ne işler çevirdiğinin de farkındayım. Dolabın üzerime doğru devrilmesi bir tesadüf belki ancak dikkat et amca. Kızın üzerinde tek bir çizik dahi yok. Bu nasıl olur söyle bana. Şimdi kalkıp yürüyemiyorum diyecek. Canının acıdığını söyleyecek. Bizi kandırmaya devam edecek. Amca, anahtar meselesinden kurtulmak için yapıyor bütün bunları. Neden anlamıyorsun? Hangi anahtar olduğunu bilmiyor bile. Hangi anahtar olduğunu bilmeden kasayı açamaz. Ve bu yüzden kaçmak için bir şeyler yapması gerekiyor, öyle değil mi? Amca, bütün suçlular böyledir işte. Gördün mü Bondita? Amca sen de gördün değil mi? Kasa açıldı mı? Hayır. Geçen sefer tahmini olmuştu fakat bu sefer tutmadı. Fakat siz o ne derse inanmayı seçiyorsunuz amca.
Gördün mü? Gördün mü Anirudh?
Bay Triloçan, eğer kilidi yağlamazsan sıkışır. Bunu bilmiyor musun yoksa? Söylesene.
Roy Chaudhry'lere yıllarca sadık kalarak hizmet ettim. Triloçan Roy Chaudhry'nin gölgesi gibi peşinde dolandım. Yani kasanın anahtarını bilmem ne kadar zor olabilir ki? Bu evle ilgili pek çoğunun bilmediği şeyleri biliyorum. Bayan Şubra ile ilgili bunca şey bilme sebebim de bu. Fakat bu toprak beyleri hizmetkarından böyle bir şeyi asla beklemezler.
Bitti. Sınav faslı bitti. En azından kabullen oğlum. Bir anne evladı için her şeyi yapar, her şeyi göze alır. Evladını kurtarmak için ancak ve ancak herkesten önce bir anne hayatını feda edebilir. Bak, kasayı nasıl da açtı.
Amca amca.
Artık bundan şüphe edemezsin Anirudh. Hı? Çünkü seni dinlemeyeceğim ben. Ben kararımı verdim ve kararım annenin Şubra vasıtasıyla bizi uyarmaya, bizi kurtarmaya çalıştığı yönünde. Şubra bizimle kalacak bundan sonra. Ve son kararım, Şubra bizimle kalıyor burada. Ve oruç törenini tamamlayacak.
Amca.
Tamamlanmamış oruç yüzünden canından olmanı istemiyorum. Bu son kararımdır. Şubra'yı bize muhakkak Tanrı gönderdi. Artık bu evde nasıl bir uğursuzluk varsa Şubra buradan bu uğursuzluğu def ettikten sonra gidecek. Eminim Şubra olmadan uğursuzluk gitmeyecek.
Şubra öyle mi?
Bay Anirudh, lütfen kızmayın.
Öfkesine pek hakim olamaz o ama sen zaten bunu biliyorsun.
Bir an evvel bu işi bitirmeliyim ama acele etmeden başka bir yol düşünmeliyim. Beni buraya göndermesinin asıl nedenine odaklanmalı ve bu işi bitirmeliyim artık. Bana bu konuda kimse engel olamaz.
Bu kızın ağzından çıkan tek lafa inanmıyorum. Asıl yüzünü görmeleri için bir yol düşünmem lazım. Hem de hemen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.